Merhaba arkadaşlar, İngilizce Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda vücudumuzun bölümlerinin İngilizce'de nasıl yazıldığını ve söylendiğini öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Parts of the body. Vücudun bölümleri. Head, kafa. Head, kafa. Hair, saç. Hair, saç. Face, yüz. Face, yüz. Ear, kulak. Ear, kulak. Eye, göz. Eye, göz. Nose, burun. Nose, burun. Eyebrow, kaş. Eyebrow, kaş. Forehead, alın. Forehead, alın. Mouth, ağız. Mouth, ağız. Chin, çene. Chin, çene. Neck, boyun. Neck, boyun. Shoulder, omuz. Shoulder, omuz. Arm, kol. Arm, kol. Chest, göğüs. Chest, göğüs. Hand, el. Hand, el. Fingers, el parmakları. Fingers, el parmakları. Leg, bacak. Leg, bacak. Knee, diz. Knee, diz. Foot, ayak. Foot, ayak. Toes, ayak parmakları. Toes, ayak parmakları. Lütfen siz de ekranda görmüş olduğunuz numaralandırılmış boşluklardan birini seçerek boşluğa gelmesi gereken İngilizce kelimeyi yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.